Şimdi açacağız. Bakalım İso'cum şuradan kaldıralım. Ben bantlarını kestim bunu. O taraftakini kesmiş miyim?
Çıkmıyor. Çok zor bu.
Yavaş yavaş.
Çok zor bu anne.
Evet, açtık işte sonunda. <laughs> Aa, İso, Cruz ve McQueen. Cruz da var bak.
Evet. Evet.
Oo, çok güzel.
Ama altında bunlar var.
Dur onları ben çıkaracağım. Şimdi şu kutuyu da açalım.
Tamam.
Hemen.
Tamam. Şimdi ben açayım.
Tam öbür taraflarını aç hadi o zaman.
Tamam. Şuradan geçeceğim.
İsmail şimdi kutuyu açıyor heyecanla.
Sen de kuruz.
Uuu, İso! Şuna bak.
Evet, burada yazıyor nasıl yapılacak.
Aa, evet yazıyor nasıl yapılacağını. Vay. Baksana bantları da var.
Oo, bu çevre.
İso şunları bir çıkartalım, ondan sonra kurmaya başlayalım.
Tamam.
Bu dönecek mi bunlar?
Evet.
Bununla çember mi olacak?
Evet.
Vay, kocaman çember oluyormuş. Burada göstermiş nasıl kuracağımızı.
Evet.
Harika bu. Çok hoşuma gitti İsmail.
Evet.
Hemen kurmalıyız. Heyecanla.
Ben
Kocaman ama İso baksana bir sürü parça var.
Evet. Bak ben bir parça taktım.
Bu nasıl kurulacak? Bir tane taktın. Arkadaşlar biz bunu takıp sonra devam edelim. Çünkü burada bir sürü parça var.
Evet.
Devam ediyoruz. İsmail şundan tut anneciğim, takalım hadi.
Şöyle.
Çok sert evet.
Aa, çok sert bu.
Yavaş yavaş yavaş. Evet böyle olacak. Bu şekilde takıyoruz.
Şimdi.
Ve kocaman bir yolmuş. Bizi biraz zorladı. Takması da zor. Yol da büyük. Ve biraz o yüzden zorlanıyoruz. Bize burada çizme var buna göre.
Ama bu buradan geçemeyecek.
Onun için ayakları var anneciğim. Bu böyle böyle kalkacak yukarı. Arkadaşlar biz yolumuzu kurduk. Tam bir piston kupası yolu hazır oldu McQueen'in. Çok güzel bir yol oldu.
Buradan nasıl geçecek ama?
Geçireceksiniz işte. Elindeki kumandayla onu arabaya sürerken geçecek İsmail.
Tamam.
Yolumuz hazır.
Buradan ama oradan düşerse şöyle.
Düşürmeyeceksin işte. Onlar artık size. Ben yolu hazırladım. Çok güzel bir yol oldu. Şimdi buradan McQueen'le Cruz yarışacak.
Ben kazanacağım.
Ben kazanacağım.
Ben.
Cruz ve McQueen yarışa hazır.
Hadi bakalım.
Ben şimşek.
Yarışmacılarımız hazırlandı. Pistte yerlerini aldı. Şimdi Piston Kupası 2020 hazır. McQueen hazır bu yarışa. Başlasın mı?
Başlasın.
Evet. Hadi yarış başlıyor.
Uuu, mcqueen çok hızlı başladı ama kaza yaptı. Duvara çarptın, duvara çarptın dostum.
Bak beni çok iyi gidiyor bak.
Mcqueen bir tur tamamladı. Mcqueen ikinci turunu tamamlıyor. Mcqueen ikinci turunda kaza yaptı ama bir turunu çok güzel tamamladı. Cruz yarım turda kaza yaptı ve onun yüzünden mcqueen de kaza yaptı.
Çünkü Cruz buraya düştü. Mcqueen'i buradan çarptı ve kaza yaptı.
Evet. Cruz'a çarptı ve kaza yaptı mcqueen.
2020'de Şimşek McQueen'in yeni bölümü geliyor.
Pist. Evet, pistlere dönüşü. Güzel bir dönüş yapıyor mcqueen pistlere. Ama kaza yaptın dostum.
Allah beni fırladı gitti. Beni fırladı gitti ya. Ama çok yavaş. Ya beni orada hep çarpıyor. Yemeğe dokunun.
Evet. Cruz bu işi çözdü.
Ya. Benimki de orada gidiyor ya.
Mcqueen tırmanamadı. Mcqueen tırmanışı yapamadı. Geri starttan başlıyor. Hop düştü. İşte mcqueen, işte mcqueen. Cruz geliyor mcqueen, hızlanman lazım. Cruz tamamladı. İkinci turunu da tamamladı.
Beni yapışıyor ya.
Mcqueen virajı alamayıp yoldan ayrıldı.
Orası bana hiç dokunmuyor. Cruz biraz yaşlansın artık ya. Hep ben yaşlanıyorum. Oo.
Benimki hep burada takılıyor ya. Ben böyle yapa yapa Cruz'u da böyle yap. Hop benim. Oo, benim orada gitti. Bak. Ben burada hızlı geçiyorum biraz. Biraz hızlı geçersem olmaz. Bak benim gibi sonra bak burada. Oo, çok iyi gitmiştim ama ya. Wow, uç diye gitti. Ben bu sefer kazanacağım. Çünkü ben Cruz'un önüne geçtim. Burada biraz yavaş geçtim. Sonra orada takıldım. Burada biraz daha hızlı geçtim. Hop hop hop. Ay ben oraya çarptım.
McQueen dikkatle. Evet, McQueen daha iyi yarışıyor.
Yetişiyorum ona, yetiştim.
McQueen kaza yaptı.
Geçtim.
McQueen kaza yaptı. Cruz geçti.
Geçtim.
Cruz geçti. McQueen kaza yaptı.
Ya başa baş gidiyoruz, geçtim.
Şu an ikisi bir...
Aa, kaza yaptı, kaza yaptı.
Cruz kaza yaptı. McQueen Cruz'u geçti.
Yetişmem lazım.
Aa, McQueen yine kaza yaptı.
Yetiştim. Oho.
İkisi de birden kaza yaptı.
Oo,
Uuu, McQueen uçtu.
benimki de zaten hep uçuyor.
McQueen hep uçuyor.
Oh!
McQueen yerinde duramıyor.
Bana bir şeyler oluyor şu an.
McQueen'e bir şeyler oluyor. İkisi aynı yolda ilerliyor. Çok güzel ilerliyor. İkisi aynı anda kaza yaptı. Yolu dönemediler.
Cruz McQueen'i takip ediyor. Cruz McQueen'i takip ediyor. McQueen yolu ona vermiyor. Cruz yoldan çıktı. Cruz yoldan çıktı. McQueen yoluna hızla devam ediyor. Vay canına. 2020'de McQueen çok güzel pistlere geri döndü. Evet. Çok güzel sürmeye başladı bunlar. Çok güzel yarışıyorlar. <laughs> Cruz McQueen'i uçurdu.
Ama benim yapıyorum. Arkadaşlar kurtuluyor. Şimşek, dostum, o kadar hızlı gitmesene.
Şimşek dostu, İso'yu dinle lütfen. Aa, Şimşek uçtu gitti. İso seni terk etti.
Aa, ama kuruz ya.
Ama Cruz devam ediyor çalışmalara. Şimşek'i geçmesi lazım ama Cruz ne kadar çalışırsa çalışsın Şimşek'i geçemez. Huh, Şimşek'i düşürdü.
Onu geçmek için bir şeyler yaptım.
Ne yaparsam yapayım McQueen'e yetişemiyorum.
Benim arabam ne gidiyor? Aa, çok arabadayım. Wow. Aa! Çıktım yoldan.
<laughs> Şimşek yanlış yerden yola devam ediyorsun.
Yoluma çıkma.
Şimdi her seferinde burada kaza yapıyor.